Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün mükemmel bir video karşınızdayız. Evet arkadaşlar, video bozuldu biraz. Yani nasıl anlatayım? Rütbesiz girmiştim. Silip videoyu yeniden yükledim işte. Çok uzatmadan, eğer ki arkadaşlar bu videoya, hadi oğlum bir dakika bir dakika kardeşim. Tamam, takip ediyorum seni. Eğer ki bu videoya tam 10 like gelirse Nihat'la beraber abi 7 seviye Firavun kostüm paylaşımı yapacağız. Yanlış duymadınız. Onu bulana kadar çalışacağız. İnsana kardeşim. Vallahi arkadaşlar bomba bir video olacak. Onu da sizlere göstereceğim. Ya abi. Facecam şuradan kamera olup şuraya nasıl yapabilirim ya? Onu düşünüyorum da. Çünkü facecam'de olunca. Bir dakika lan. Lan! Daha kötü oldu. Ters çevir, ters. Oh, böyle daha iyi. Lan Pochinki inemedik. En azından burada lootlanırız. Abi ben facecam kapatacağım ya. Vallahi kapatacağım çünkü. Ya da kapatmayayım lan. Facecam biraz küçülteyim. Aha da oldu. Böyle daha iyi ya. Aha da oldu. Ya ne yapayım? Böyle daha iyi. Vallahi böyle iyi. Şimdi bize bir silah lazım. Abi kapatıyorum ya. İyi görünmüyor diye. Vallahi kapattım. Şimdi kaldı 85 kişi. Bizim var 0 silah. Akrepimiz var. İyi taramalı. Hem tabanca. Çok yerde kaplamıyor mermileri. 9 milimetrelik hem. Bir dakika, çantam var lan burada. Çanta fena değil. Seviye 2 olursak daha iyi olur. Zaten oyunun başlarında onu bulmak imkansıza yakın. O yüzden de şimdilik böyle. Ya valla karşıma adam çıksa yenerim. Bir tane de araba var ekstra. Diğer videoda adam var. <gasps> Abi geldiler, abi geldiler de oğlum. İki kişi versene. İki kişi versene. Oğlum ben Birini alacağım. Onun silahlarıyla da. Kim lan? O zaman siz hepiniz YUSİF GAMER TR NEV tek. Onana bacına ne yapıyorsun? Lan oğlum. 3 vs 2'ye döndü o. Lan seni ben nasıl öldüreyim? <gasps> Bittik ha. Aga biz bittik. Oha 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 oha. Çabuk al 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 al. Mermi al, mermi mermi mermi. Abi sen bittin. Sen bittin oğlum. Bir dakika, bir dakika. Şu iyi aldım bir tane. Lan iki parmak oynuyor. Geri zekalı. Ben adam gel oğlum beni bırakın. Beni bir salın. Salın lan beni. Adam bıçakla öldürmüyor. İki videodur ben ne yapayım? Valla diğer videoda Titan'la herkesi öldürüyordum. Diğer videoda yarı canla hayatta kaldım. Yarıdan az. Bu videoda da valla bıçakla öldürdüm adamı. Şaka gibi. Hemen mermiyi doldurdum. Bütün mermiler doldu. Abi ben ne yaptım az önce? Tamamdır. İşte öyle. Ya lazer dürbün de işe yarıyor arkadaşlar. Biz bir 4x bulursak 2x de işimize yarar mı? Yarar. Vallahi da billahi de yarar. Takım arkadaşım ilk asıl. Bir dakika. İlk asilici oldun değil mi? Helal olsun. <laughs> Ne bekliyordunuz ki? Hayda şurada. Lan yarıya geldi. Motosiklet kaskı ne alaka? Motosiklet ha anladım. Bir seviye kask, motosiklet kaskı.
Yapışkan bomba. <laughs> Birinin arabasını gördüğüm anda vallahi da billahi da patladı. Şöyle şimdilik gidelim. Şurada adam bir şeyler var mı? Vallahi da billahi da yok. Şu ne lan? Şu benim dikkatimi çekti. He. Şu araba mı? Neyse. Uy şansa bak, Allah'ın içindeyim. Lan oğul mola ver. Gördüm adamı. Adamı gördüm. Onun 4x'i var. Vallahi da billahi da. Onun 4x'i olmasa böyle saldıramaz. Lan yine mi 2 vs 1? Oğlum değdi lan. Onların sanki onların vallahi da billahi ben dalma. Ben dalacağım aga. Ben dalarım. Hadi bakalım. Şov başlasın. Oğlum vursanıza lan. Ben size lazer dürbünle öldürüyorum. Adamlar beni 4x öldüremiyor. Bir dakika. Bunlar bot ya. Evet botmuş. Biri yine var. O nerede? Onu da gördüm. Bir dakika. Vallahi 2x neden takmıştım ben bunu? Ben bunun mermilerini harcayan değilim aga. 4x var mı? Uzaktan bana sataşan kimdi lan? Bir dakika, seni öldürmeye az kaldı kardeşim benim. Kameraya poz ver. Kameraya poz ver. Lan yeter ol. Kameraya poz ver kardeşim. Lan adamın 4x'i bile yokmuş. Lazerle vuruyormuş lan beni.
Oo adam ben mikrofon batarya bitti. Hiçbir şey olmaz. Biz yine de devam ederiz. Vallahi arkadaşlar şimdilik iyiyiz mi? İyiyiz. 5 kişi öldürdük. Bir de bir 4x'imiz lazım. Bir M249'u da bulduk muydu? Bizden kral olmaz. M24 de olsa da olur, olmasa da olur ya. Şu an full ben chat'e bakacağım. Yani adamları neyle öldürüyorlar falan, silahlara bakacağım. Zaten otomatik koşuyor. Aha. Sanki araba sesi geldi. Şurada adam mı? Keşke. Aha da şurada bir yer. Şöyle işaretleyelim şuraya. 2 dakikadan bir. Ben burada loot arayayım da. Yani evin içinde loot orta. Yani ne çok iyi ne çok kötü. M24 bulmuştum ben bir defa. Burada da oğlum kaska geldi lan. De M24 bulmuştum nerede? Burada M24 bulamamıştım, yine bulmuştum dedim. Ya arkadaş birinin 6x'i bir 4x olsun. Bir şey olursa da sıkıntı yok, öldürürüm. Yeter ki bana profesyonel bir adam lazım ya. Zırhımın seviyesi 1, kaskım 3. Vallahi süper duruyor. Kaskımın deseni vallahi. Aha. Vallahi da billahi adam gördüm. Ha, şurada adam lootum var. Hayda. Vallahi şurada adam var, ben bilmiyormuş gibi yapıp onu öldüreceğim. Aa. Şu kulenin içine girdi bak bence. Şurada çünkü az önce gördüm. Adam mıydı lan o? Yeniden gördüm. Şurada. Şurada şurada. Ayak sesi geliyor şu an. Siz duymuyorsunuz büyük ihtimalle. Oğlum lan adamları neden öldürüyor? Lan! Kuleden buraya saklanmış. Valla ben yine de bakacağım ya şuralara.
Teşekkürler adam. Zaten as eleyicisin. Kral ya beni alsana ya. Aha da buldum ben aradığım şeyi de. Şimdi elmayı at. İki kişi. El bombası var. Çantada iyi. Maalesef. Aha adam var. Şurada bir yerde.
Mama senden almış.
Vallahi da billahi şurada adam var şurada. Bak şurada şurada. Zaten işareti çıktı. Ortaya çıksana. Ortaya çıksana. Pardon kanka, görmedim seni. Yanlışlıkla vurdum. 3x sonunda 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 sonunda. Tak tak. Şuna tak ya. Lazerin birine at. 2x'e at. Şimdi elmaya at. Oğlum ben neye atayım? He. Atmak yerine kullanırım ben de. Al. Şimdi valla bana lazım zaten. Şimdi can da iyiyim. Sür. PUBG'de bisiklet sürüyorum. Adamlar beni vuracak. Az sonra adamlar beni vuracak. Woohoo! Lan oğlum ben ne yapıyorum? Biraz ortalığa gidelim de savaşak. Turbo. PUBG'de bisikletle dağdan çıkmaya çalışan YUSİF GAMER TR NEV. Aha, YUSİF GAMER TR NEV işte. Koş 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 koş. Biraz hızlı çevirir misin acaba? Adama benzettim lan. Adam mı lan acaba? Ha yok. Bindim yanlışlıkla. Valla bunların yanına gidip arabalarına binek.
Şöyle adam gelse bize iki tarafa kafamıza vursa öldürme şansı var mı? Var aga. Vallahi da billahi da var. Hemen düşüp onu vurabilirim. Aha, sesler geliyor şu an. Daha çok soldan geliyor sanki. Sağdan geliyor ya. Sağdan da geliyor, soldan da. Ama sağdan daha çok geliyor bence. Geldim. Gidek. Onun adam ne ara kaldı lan? Hayalin güneşi var ya düşman çatlar. Oğlum bir sağ olun. Beni düşündüğünüz için. Gidek. Oğlum adamlar gerçekten beni bekliyormuş lan. Son kaç kişi kaldı acaba? Bir bakak. Üçü bizim. 9'dan 3 çıkart. Valla 6 5. Son 5 kişi. O 5 kişiyi de öldürürüz ya. Bir iki tane takım kalmış. Bir biziz. Bir tane de full takım var. Lan heh. Valla ben bir mola vereyim, geliyorum.